Hep bize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Sniper oynayacağım. Uzun zaman uzun zaman oynamıyordum. Özlemişim oyunu. Şimdi şuradaki fotoğraftaki adamı yakalayacağız. Vuracağız yani. Evet. Arkadaşlar siz yokken ben oynadım. Oyun değişmiş arkadaşlar. Bir bakın. Bakın şu üstteki şeyler yoktu. Uy. Ama şu karşıdaki evler Dubai evi gibi. Evet şimdi. Sarı yeri vuracağım. Aha. Bunu yaptım. Şimdi. Aha.
Sector of fire confirmed, forty-seven.
Yaptım. Şimdi.
Operation is live.
Aha. Bunu da yaptım. Aha. Bir şey daha. Lan yeter lan. Kafana böyle yapıştırırım. Ha patlıyor. Ha patladı. Lan. Bir dakika. He yaptım. Oyun bug'a girdi az önce. Patla, hop patladı.
Objectives completed.
Ha.
Execute the mark at your discretion.
Varış dedi. Varış ne be? Ha varış varış ne olduğunu biliyorum. E adam nerede? Aha şurada. Aha. Gördüm onu. Şimdi onu vuracağım. Kaçma lan. İşte bu be. Vurdum arkadaşlar.
Very expedient, forty-seven.
Ben de çok iyi sniper'ım he.
Extract to the agreed waypoint.
İşte böyle hallettim adamı. Oyun çok değişmiş arkadaşlar ya. Bakın. Şu evin üstünde bir şeyler yoktu. Ben öyle biliyorum. Başarılı. Aha kutu açacağız. Aha bunlar geldi. Artı bir. Kuru kafa. Ama oyun çok değişmiş arkadaşlar ya. Oyunu ben bayağıdır girmiyordum. Siz siz yokken de ben bayağıdır girmiyorum. Ben video çekmeyince de bayağıdır girmiyordum. Bu kim lan? Oğlum bu adamın fotoğrafı hiç yoktu. Ben bir keresinde oynayınca ben bu, bu adamı ilk defa görüyorum bu oyunda. Vallahi arkadaşlar oyun değişmiş ya. Neyse bu bu el, bu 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 eli de oynayayım. Yani bu şey bu bölümü de oynayayım. Sonra şey yapacağım. Kapatacağım. Adı ne lan? Omid Maglo yabancı. Şöyle.
Şimdi aha. Aha yaptım. Aa ötecek o şimdi. Tamir etme ha. Aa Ferrari. Ferrari mi lan o? Aha. Şimdi bunu yaptım. Aa adam aşağıya düştü.
You've cleared those assignments, forty-seven.
Aha şimdi adamı göstereyim.
Expect some extra incentives with your pay.
Yes. Tek hamleyle indirdim lan adamı. Bu bölüm çok kolaymış arkadaşlar.
Transferring encrypted funds now.
Vallahi. Çok kolaymış arkadaşlar bu bölüm. Vallahi. O adamın arkadaşlar fotoğrafı hiç yoktu bu oyunda. Hiç çıkmamıştı önümde Sniper oyununda. Demek ki oyuna güncelleme gelmiş arkadaşlar. Aha şimdi kutuyu açıyoruz abi. Uy çok iyi açıldı. Açıldı. Ya gene mi artı şey yok. İstemiyorum bunu ya. Ve farklı farklı şeyler var. Lan bağırmayın be. Çocuklar bağırıyor dışarıda. Aa bu adamı biliyorum, şu fotoğraftaki adamı. Hadi. Bunu da indireyim. Aa, ama ben ama ben e, ama ben bu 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 görevi de oynayacağım. Çünkü eğlendim. Uzun zamandır oynamıyorum ya. Biraz oynayayım. Ha şurada birisini var. Vuramadım. Lan.
Cold barrel zero shot registered, forty-seven.
Benden de iyi sniper var.
Barrel temperature nominal.
Ben bayağı bir iyi sniper.
Operation is live.
Oh. Şuradaki adamı vuracağız. Oh. Sen şimdi orada naneyi yedin ha.
Objectives completed.
Adamın yerini gösterdi.
Execute the mark at your discretion.
Ha yaptım. Şimdi hemen o adamı indireceğim. Neredesin lan dombili? Yasin Cengiz gibisin. Yes! İndirdim, o bacağından mı vurdum lan onu?
Flawless as usual. The client will be pleased with your work.
Bacağından vurdum herhalde. Vallahi. Adam vallahi Yasin Cengiz gibi domdom. O. Vallahi. Ay, oyunu vallahi özlemişim bayağı arkadaşlar. Ha, bir tane daha kutu. Ha, açılıyor. Güzel bir şey. Ha, artı bir. Aa, mekanizma parçaları Erebus. Bunları verdi. Uy, parama bakın arkadaşlar. Şurada para. He, para o. Şunu şöyle. Vallahi ben bu oyunun arkadaşlar prosuyum ya. Vallahi paralı bu oyun arkadaşlar bu arada.
Evet şimdiki. Aa, bu adam varmış. Neyse. Ee, bu bölümü de bir sonraki bir sonraki videoda yaparım. Neyse arkadaşlar bir, bir videomuzun da sonuna oyun bayağı bir değişmiş arkadaşlar. O karşıdaki evin üstünde şey bir şeyler eklemişler. O normalde üstünde bir şey yoktu da ama eklemişler. Demek ki oyuna güncelleme gelmiş arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldim. Açık açık böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atın, abone ve bildirimler açın. Kendinize yakın, hoşça kalın ve bay bay. Bay bay. Bayağı bir güzel video oldu. Kendinize yakın, hoşça kalın ve bay bay.